Buyur abi, kampanyalarımız kuşbaşı on lira abi.
Ne bu? Kuşbaşı bilmem. Neyse biraz ileride atayım bunu.
on lira abi.
Ya bak kardeşim yanlış anlama da ben hatunun yanına gideceğim. Şimdi elimle bununla gidemem, atmam lazım.
İyi de abi sen şimdi onu atacaksın, sonra biz attık sanacaklar, paramızı vermeyecekler. Oo.
E iyi de ya bundan kurtulmam lazım benim.
Haklısın abi. Broşür yok edilmeli.
Abi! At lan at at lan her yer it oldu ya at! Lan atsana! Ne? Buraya kadar. Bir şey mi anlamıyorum ben. Ne diyorsun? Ya ne yapıyorsun bizim kızın dairesinde? Abi kaloriferci gelir ben kaçıyorum.
Oo, kuzum benim. Hadi söyle bakayım. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Evet, psikolojik travma bölümünden ilk sorumuz geldi. Ya anne şöyle saçma sorular sorma şu çocuğa.
Karışma sen, çocukken bize de soruyorlardı. Hadi söyle kuzum, hangisi?
Benim oğlum annesinde babasında eşit sever babaannesi. Değil mi oğlum?
Aha, annemi de babamı da eşit seviyorum. Yok, bir tanesini seç. Annen mi babam mı? Ama eşit seviyorum ben.
Ya tamam işte eşit seviyor, sıkıştırma şu çocuğu ya.
Sıkıştırmıyorum ya, ne sıkıştıracağım? Kuzum ben sana yardımcı olayım. Şimdi beşten geriye sayacağım.
Oo anne bir dakika, ne yapıyorsun ya? Şşş.
Annenin mi sefil beynini dağıtayım yoksa babanın mı? Beş.
Korkma oğlum, söyle birimizi gitsin, önemli değil.
Dört. Üç. İki. Tamam. Bir.
Babamı daha çok seviyorum.
He işte bu kadar ya. Tamam işte.
Eşit sever.
Bu eşit değilmiş ya, babasını daha çok seviyormuş. Eşit. Babası dedi ama. Eşit. Gelin bak delirtme beni. Babasını daha çok seviyormuş. Bu çocuk annesiz mi büyüsün kızım, ne istiyorsun sen?
İlk buluşmamızda kadehimi tanışmamız şerefine kaldırıyorum. Hoş geldin. Alemsin ya. Eğer uykun geldiyse bana geçebiliriz burada. Tamam sevişeceksin, sevişeceğiz tamam. Tamam libidon yükseldi tamam oğlum.
Yok onu kastetmiyorum yani.
Ya bırak bana mızla. Ne zaman seviştin lan en son? Üç gün. Bak bir de cevap veriyor. Ne oldu? Üç gün seviştin. Öldün mü? Yanlış anladım hani uyu. Fıt inkar etme, çarpacağım şimdi bak. Kalk siktir git, beni arabada bekle. Yürü git, sevişeceğiz. Ben geleceğim arabaya şunu bitirip. Bir de bizi salak yerine koyuyor ya. Yanlış anladım. Ulan geldiğimizden beri masa eğik duruyor lan böyle. Garson! Hesap ver hesabı. Lan bir kez esnedik diye yapıldı.
Beyefendi hesabı ödedi.
Benimkini de mi ödedi?
Evet.
Ulan şimdi seviştim belanla. Sen kimsin benim hesabımı ödüyorsun lan? Tamam ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Hiç mi ekmek yemediniz çekin?
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu?
Ya çok teşekkürler. Bunlar çok güzel hediyeler ama sana açık olacağım. Yani ben daha çok hard erkeklerden hoşlanıyorum. Yani mesela aa bak Halil gibi. Birader gel buraya gel. Bak güzel kardeşim, iki tane çay var. on dakikadır bekliyoruz burada. Rize'den mi geliyor bu a**ımın çayları? He? Bak görüyor musun insanlarla ikili diyaloğu nasıl güçlü?
Peki mesela barok mimari hakkında ne düşünüyorsun?
Ne baroğu ya? Barok ne kızım? Bildiğini alenen ifade etmiyor. Ne kadar gizemli. Ya şimdi bırak şimdi barok barak. Oyna da bize gidelim bitirelim hadi şu oyunu. Hadi kurban oldu. Bak görüyor musun isteklerini ne kadar net ifade ediyor. Güçlü bir karakter.
Ay nereye gitti bu zar?
Eğil eğil oradadır orada.
Ay nerede yok?
Eğil eğil orada bir yerdedir o.
Aa yok.
Ve bingo mizah bayılırım net.
Böyle bir şey istiyorsun yani.
Evet. O zaman
Ben şimdi mağaraya sürükleyeyim ya kafamdan. Bana para ver, bana para ver. Bir saniye. Halil sen de yiyecek misin?
Yok yemeyeceğim. Kanka bir çık lan be. Oğlum çok iyiymiş lan. Yesek oğlum.
Atletico'ya handikaplı versek.
Poz bir.
Hoca bakıyor.
Yes, yes, okay. okay. Alright.
Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü ayet.
Güzelmiş.
Ay Cemil bizimki çıktı kız.
Günlük beş lira işine görür galiba. Aa daha dün yüz lira gönderdik. Pezevenk onu ne yaptın sen?
Kanka seni Hasan sordu kanka.
Hangi Hasan ya?
Filor Hasan.
He, çok komik.
Evet, çok komik. <laughs>